Ne olursa ateist olmaktan vazgeçersin.
Diyorduk ki şu anda Tanrı kesin olarak gökten inse ve ben Tanrıyım dese ve mucizeler gösterse o zaman ateist değilim, Tanrı kesin olarak var derim diyorduk. Ama şu an düşünecek olursanız artık o bile yeterli değil. Neden? Çok basit. Şu an teknoloji o kadar ilerledi ki yarın bir gün teknolojik olarak bizden çok üstün dışarıdan uzaydan varlıklar gelip de aynı şekilde ben Tanrıyım deyip bizim aklımızın alamayacağı şeyler yapıp Tanrı olduklarını da iddia edebilirler. Ancak o bile maalesef Tanrı'yı kesin olarak kanıtlayamıyor.
Ne tür bir kanıt sunarsak sunalım onlar iman edemezler. Biz bunu Kur'an'da görebiliyoruz. on üçüncü sure otuz birinci ayet. Rabbimiz sebebini açıklıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Eğer dağları yürüten yahut yeryüzünü paramparça eden veya ölüleri konuşturan bir Kur'an olsaydı bile onlar iman etmezler. Her şeyi Tanrı kontrol eder. İmanlıların vazgeçip şunu anlamalarının vakti gelmedi mi ki? Eğer Tanrı irade etseydi tüm insanlara rehberlik edebilirdi. İnkarcılar Tanrı'nın vaadi yerine gelinceye kadar kendi yaptıklarının bir sonucu olarak felaketlere uğramaya devam edeceklerdir. Veya yakınlarına felaket vuracaktır. Tanrı önceden belirlenmiş olan kaderi asla değiştirmeyecektir. Biz inkarcıların daha önceden de iman edemediğini görüyoruz. Mesela Musa Nebi'nin zamanında. Rabbimiz Musa'yı Firavun'a yolladı. Elinde bir asayla ve asayı yere attığında bir yılana dönüşüyordu. Bu onun mucizesiydi ve buna benzer dokuz tane daha mucize verdi. Bir diğeri Kızıldeniz'in yarılması. Keza İsa peygamber aynı şekilde ölüleri diriltti, hastaları iyileştirdi. Tabii ki Rabbimizin iradesiyle, ama onlar yine iman etmediler. Bunun sebebi o kişilerin inkar etmeyi istemeleri. Kalplerindeki istek bu yönde olduğu için Rabbimiz de onlara o yönde rehberlik ediyor. Şunu da biliyoruz ki cenneti de hak etmek gerekiyor, cehennemi de hak etmek gerekiyor. Onun için Rabbimiz inkarcılara da hareket özgürlüğü sağlıyor belirli bir zamana kadar. Bir diğer ayetimiz, elçi başlık atmış, kendi kararlarının bir sonucu. altı yüz on bir. Onlara melekleri indirseydik bile, hatta kendileriyle ölüler konuşsaydı, hatta her mucizeyi önlerine toplasaydık bile Tanrı irade etmedikçe onlar iman edemezler. Doğrusu onların çoğu cahildir. Rabbimize övgüler olsun, Rabbimize şükürler olsun. Az önce mucizelerden bahsettim. Mesela Musa'ya verilen mucizeden, İsa'ya verilen mucizeden. Peki Rabbimiz bizim çağımıza uygun bir mucize gönderdi mi? Evet. Bizim çağımıza uygun bir matematiksel, somut, fiziksel, test edilebilir, reddedilemez bir kanıt gönderdi. Kur'an'ın on dokuz mucizesi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Reşat Halife tarafından keşfedildi. Rabbimiz bir elçisi aracılığıyla bizlere iletti bu mucizesini. Mutlaka araştırmanızı tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Esenlikler.